Er-Rakib Celle Celaluhu. Er-Rakib ismi şerifi her şeyi koruyan ve devamlı kontrol altında bulunduran, hiçbir şey ama hiçbir şey kendisine gizli olmayan, bütün varlıkların gizli, açık, her halini bilen, her an gözetleyen, kontrolü altında tutan, bütün işlerini ama bütün işlerini bilen ve denetleyendir. Hiçbir söz ve gizli işi mutlak ilmiyle bilen ve denetleyen, işte bu Allah Celle Celaluhu'nun Er-Rakib sıfatıdır. Rabbim Celle Celaluhu her işi bilen ve gören olarak bizleri bütün günahlarımızı affeylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.